Yabancı kollara giden sendin. Bu serserinin gözyaşlarını bir gün olsun silmedin. Şimdi benden uzaklarda, kim bilir kimin koynundasın. Kim bilir bu soğuk kış günlerinde kimin ellerini tutuyorsun. Kimin gözlerine bakıyorsun. Bana helalim demiştin ya, ona da helalim dedin mi? Ya hadi ziyankarım hadi.
Sen gidersen buralarda ben sensiz yaşayamam. Ne olur beni bırakıp gitme, ölürüm ben sana yar. Beni ne olur bırakma, tut ellerimden.
İsyankar! Sen hiç cadde görmedin mi? Görmemişsin kendisi. Altında mini etek gezmişsin Eskişehir'i. Yanında bir lavuk var, hiç yakışmamış sana. Öptün mü doya doya? Ben öpmedim yar seni, gözlerinde mutluydum. Elin oğlu acımaz ki, demez bu namusum. Adını çıkartır senin, kullandım onu der lan. Kızım biraz akıllan. Geçenlerde alkol aldım, ölüyordum kızım. 3-5 değil lan, tam 7 şişe bitti. Her şişede bir kahpelik, ben olmuşum alkolik. Gözlerimde ağlıyor. 3 şişe tam bittiğinde gözlerimde gülümseme. 5 şişe tam bittiğinde kalbimde yine işkence. 7 şişe bittiğinde ağlıyorum anne. Gelmesin o kahve. Yaktım ulan son sigaramı kahpeliğinin hatırına. Bir gün kapıma geldiğinde şunu da sakın unutma. Serhat olmaz hayatında, sor bakalım niye gittin züppe piçine. Düğün yaptınız mı kızım, davul zurna çaldı mı? İstediğin tek taşını züppe piçi taktı mı? Kızma anam sen bana, kahve oğlunu ağlattı. Yaşlarımda durmadı. 20 yaşına gelen bu genç hüngür hüngür ağladı. Gözyaşımda durmadı kahpe, bunu anlamadı. Değmezsin kızım anladım, giymişsin ki gelinlik. Şimdi oldum alkolik.
Sen gidersen buralarda ben sensiz yaşayamam. Ne olur beni bırakıp gitme, ölürüm ben sana yar. Beni ne olur bırakma, tut ellerimden yar.